Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye ekibi Ardahan'dan sizlere seslenmeye, sizlerle beraber olmaya devam ediyor. Şimdi yanımda sektörün genç ismi olan, işini ehliyle yapan ve son derece bütün kontrolün üzerinden kendi gözleriyle görmeden emin olmayan bir isim var. Ümit Doğukan Polat Beyefendi ile beraberiz. Ümit Bey, programımıza hoş geldiniz. Sizleri tanımak isteriz.
Hoş bulduk. Ümit Doğukan Polat, Ardahanlıyım. Bu sektörde 4 aydır bu sektörün içerisindeyim. Tüm ticari şoförlere psikoteknik belgesi vermekteyiz. Yaptığımız hizmet bu şekilde.
4 aylık bu sektörde kendi işletmenizdesiniz.
Evet.
Peki psikoteknik uzmanı olabilmek için ne gibi süreçlerden geçmek gerekiyor?
Psikoteknik belgesi verebilmek için üniversitenin psikoloji bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Psikoloji bölümünü bitirdikten sonra psikoteknik merkezi isterseniz kendinize de açabiliyorsunuz ya da herhangi bir kurum sahibinin yanında da çalışabiliyorsunuz.
Bizler biliyoruz ki bu bölgede sevilen, tercih edilen çok yeni bir işletme faaliyeti gösteriyor olsak da ismini sıkça duyduğumuz bir isimsiniz sizler. Ekran başındaki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etmeliler?
İşimizi doğru yaptığımız için. En önemli unsur bence bu. Zaten bizim şöyle sektörde zaten işimizi doğru yapmak zorundayız. Çünkü insanlar bizden aldıkları belgelerle trafiğe çıkıyorlar. Trafikte hepimizin canı var. Özellikle ticari araç sürenler çocuklarımızı taşıyor, taksiciler insanları taşıyor. Yani o yüzden işimizi doğru yaptığımız için genelde bizi daha çok tercih ediyorlar bu bölgede.
Peki sizlere ulaşmak isteyen izleyicilerimiz nerelerden iletişime geçebilirler?
İnternet sitelerimiz var, Instagram sitemiz var. Doğu Psikoteknik kurumumuzun adı. Google'da falan zaten görünüyor her şey. Telefon numaralarımız yazıyor. Oralardan ulaşabilirler.
Bütün sosyal medya platformlarını kullanıyoruz. Kendisiyle oradan iletişime geçebilirsiniz. Ben bunun garantisini veriyorum sizlere. Peki son olarak sizlerin de ekran başındaki izleyicilerimize söylemek istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Herkes trafik kurallarına uysun diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Evet efendim, sizleri bugün alanında gerçekten uzman bir şekilde ilerleyen ve uzman kadroya sahip, Türkiye'nin her yerine de yardımcı olabilecek ve kendi bilgilerini de herkesle paylaşabilecek bir isimle tanıştırdım. Anlat Bakalım Türkiye ekibi gelecek durağından tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.